Merhabalar. Fatih Öğretmen Net sitesi için hazırlamış olduğum eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Microsoft Word programını kullanarak İstiklal Marşı'nın ilk kıtasını yazacağız ve e, internetten bulacağımız Türk bayrağını Paint programına atıp e, üzerine küçük bir iki şey yazıp daha sonra Word'e aktaracağız. Çalışmamızı bu şekilde sonlandıracağız. Bu esnada bazı küçük konularımız var. Onları da görmüş olacağız. Hemen arama motoruna İstiklal Marşı yazayım. Wikipedia'yı açıyorum. Şuradan İstiklal Marşı'nı seçili hale getirdim. Sağ tuş kopyalıyorum. Word açıyorum. Sağ tuş yapıştır dedikten sonra komple seçili hale getirip biçimlendirmeyi temizliyorum. Şu şekilde. Daha sonra da boşlukları kaldır dediğim zaman normal e, biçimsiz bir şekilde İstiklal Marşı karşıma geliyor. C T R tuşuyla ve farenin tekerleğiyle de yakınlaştırabiliyorum. Şimdi başlığımızda hemen kendimize göre biçimlendirme yapalım. Biçimlendirme işlemlerinde öncelikle metni seçmemiz gerekiyor. Farenin sol tuşuyla ya da klavyedeki Shift tuşuyla beraber yön tuşlarını kullanarak da seçebilirsiniz. Seçili hale getirdikten sonra biçimlendirmede diyelim ki yazının tipini değiştirmek istiyorsunuz. Buradan şu şekilde yazı tipini değiştirebilirsiniz. Ee, dikkat etmeniz gereken tüm yazı tipleri Türkçe karakterleri desteklemeyebilir. Ee, ama genel olarak e, mesela bakın İ harfinde Türkçe karakter e, yani İngilizce'de büyük İ harfi olmadığı için burada bir Türkçe karakter destekleme sorunu var. E, bu şekilde bir sıkıntı eğer e, sıkıntının e, büyük olduğunu düşünüyorsanız e, internetten Türkçe yazı karakterleri indirmeniz gerekiyor. E, ama çok da sorun değil şu anda yaptığımız çalışma için. Bakın Ş harfi de aynı şekilde. Yazı tipini Algerian verdim. Yazının boyutunu on altı yaptım. Yazının rengini buradan değiştiriyorum. Şu şekilde kırmızı yaptım. İsterseniz yazıya e, değişik efektler vererek de renklendirebilirsiniz. Mesela şu şekilde renklendirdikten sonra renk verebilirsiniz. Ee, başlığı bu olduğu için bunu ortalıyorum ki sayfaya göre ortalayacaktır. Şu şekilde geriye doğru gidelim biraz. Bakın sayfanın sağdan ve soldan hizasına göre ortaladım. Başlıkta işim tamam. İlk e, mısrağıma geliyorum. Şuradan enterlamam gerekiyor bunları paragraf olarak görmesi için. Çünkü internetten kopyaladığımızda hepsini tek paragraf görecektir. Her bir mısrağa e, yazılım editöründe kullanırken her mısrayı enter yaptığım için bunun her birini ayrı bir paragraf olarak görecektir. O yüzden hizalamalarımızı da mısranın üzerindeyken yapabiliriz. Seçmemize gerek yok. Bakın mesela şu anda bu sola hizalı. İkinci mısrağım ortalı. Üçüncü mısrağım sağ hizalı. Son mısrağım da iki yana hizalı derim. Ee, iki yana hizalıyı daha iyi görmek için seçmem gerekiyor. Kopyalayıp çoğaltmam gerekiyor. Bunu normal yazı gibi gösterirsem ancak iki yana yazısı anlaşılacaktır. Şu şekilde geri al dedim. Pardon, delete. Şöyle birazcık daha çoğaltacağım. Bu şekilde yaparsam anlaşılacaktır. Bakın sağdan ve soldan eşit miktarda bir hiza bırakıyor. Eşit oluyor. Bu iki yana yasla. Yeni şu paragraftayken sola çek dediğim zaman, sola hizala dediğim zaman şu şekilde paragraf sola doğru çekilecektir. Ee, ortala dediğim zaman ortalayacaktır paragrafı. Sağ hizala dediğim zaman sağ hizalayacaktır. İki yana yasla dediğim zaman iki yana birden hizalama yapacaktır. Ee, paragraf hizalama düğmelerimiz bu şekilde dört tane. Ee, bunları istenen özelliğe göre veya istenen yazı türüne göre yazı, hizalama, yaslama yapılabilir. Şu şekilde sola hizala, sağ hizala ve yasla şeklinde dört tane düğmemiz var. Ee, mesela birinci mısrağımızı kalın yapalım. İkinci mısrağımızı eğik yapalım. Üçüncü mısrağımızı altı çizgili yapalım. Son mısrağımızı da hepsini birden yapalım. Şu şekilde. Yine birinci mısrağımız renkli olsun. Şöyle bordo olsun. İkinci mısrağımız şöyle rastgele renklerden. Üçüncü mısrağımız şu şekilde olsun ve son mısrağımız da yine şöyle bir renk olsun. Evet, yazıyı düzenleme işlemi e, bu kadar. Şimdi devamında tabii yanına bir bayrak koyacağımızı söylemiştim. Hemen yine internetten bayrak diye arattırıyorum. Görseller. Ee, bakalım. Evet. Paint'le çalışacağım için şu şekilde çizim şeklinde bir bayrak, yani fotoğraftan ziyade şu şekilde resim e, şeklinde olan bir bayrak alalım. Sağ tuş kopyala diyorum. Resmi kopyala. Paint'i e, Windows tuşu artı R ile başla çalıştır komutuyla M S Paint yazdığımızda bilgisayarımızdaki Paint programı, zaten Windows'larda var bu program genelde. Bu şekilde açılmasını sağladım. Bakın yapıştır aktif durumda, çünkü kopyala demiştim az önce resim üzerinde. Yapıştıra bastığımızda bayrak şu şekilde karşımıza gelecektir. Ee, bayrakta Üzerine bir şeyler yazacağız demiştim. Mesela ben Fatih Öğretmen net yazacağım. Yazı yazacağımız zaman kullanacağımız düğme bu. Şimdi dikkat etmemiz gereken yazıyı yazdıkta, yazarken ee, şöyle yapalım. Fatih Öğretmen nokta net ee, şekilde heh, bunu söyleyecektim ben de. Eğer yazıyı yazarken şu şekilde yanlışlıkla dışarı tıkladığınız zaman e, yazıda bir değişiklik yapacağınızı yapmak istiyorsanız geri dönüşü yok. E, geri dönüşü nasıl yapabiliriz? Geri al tuşuyla ya da klavyedeki C T R L Z tuşuyla tamamen silerek geri dönüş yapabiliriz. Onun dışında hani bu yazının üzerine değişiklik yapma şansımız yok. O yüzden C T R L Z yapıyorum. Hata yaptığımı düşündüğüm için tekrar yazı e, seçiliyken tekrar bir kutu açtım. Buraya tekrar yazıyorum. Fatih Öğretmen nokta net yazdım. Mesela kutuyu genişletebilirsiniz. Bu esnada yerini değiştirebilirsiniz. Ama çıktıktan sonra bunları yapamıyoruz. Ee, diyelim ki yazımızın rengi beyaz olsun, kalın olsun. Ee, biraz daha büyük yapalım yazımızı. Şöyle şuraya sığacak şekilde bayrağımızın şu şekilde yazımı yaptım. Ee, hatta eğik olsun bir de. Yazının tipi şöyle bir şey olsun. Tabi burada bu sefer biraz daha bitmem gerekecek. yirmi sekiz olsun. Dışarıya tıkladığım zaman artık bu fotoğrafla birleşti yazımız. Hani e, bazen resimle ilgili küçük değişiklikler yapmamız gerektiğinde Paint programını bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Diyelim ki şuradan silgiyi alıp bazı hani silmeniz gereken yerleri, küçük yerleri e, Paint'le silebilirsiniz. Çok profesyonel bir program değil ama hani küçük çapta bu, bu benim yaptığım gibi değişiklikler yapmanız mümkün. İşimiz bittikten sonra kaydet diyorum. Ee, en hızlı işlem yapabileceğim yer masaüstü olduğu için masa üstüne kaydet diyorum. Buraya bayrak ismini verdim. Kaydetti şu anda resmimi. Ee, ve buraya ekleyeceğim. Ekle menüsünü kullanıyorum resim eklemek için. Ekle menüsünden resimler, masaüstü, bayrağı ekledim. Şimdi bayrağı eklediğim zaman gördüğünüz gibi şu anda yazımın imlecin olduğu yere geldi. Bayrağı rahat hareket ettiremiyorum. Yani e, normal bir yazı nesnesi gibi e, bıraktığım yerde yazı kadar yer kaplamaya kaplıyor. Yani büyüklüğü kadar yer kaplıyor ve yazıyı bozuyor, çalışmamı bozuyor. Resmi istediğim yere taşımak için şöyle yapıyorum. E, tıkladığım zaman biçim menüsü açıyor ya da çift tıkladığımda direkt biçim menüsü gelecektir zaten çift tıkladığınızda. E, bakın burada metni kaydır düğmesi var. Buradan kareyi seçersem kare şeklinde bir kutucuk bırakıyor. Resmin kapladığı yer kadar onun etrafına yayıyor yazıları. E, sıkıyı seçersem biraz daha içine doğru yayacaktır ama ben bu çalışma için kareyi seçiyorum. Ve resmimi şu şekilde birazcık kenara alıyorum. Hatta biraz daha küçültebilirim.
Şu şekilde çalışmamı tamamlıyorum. Daha sonra e, resmi yerine oturttuktan sonra dosya menüsünden kaydet diyerek çalışmamı bilgisayarıma kaydedebilirim. Burada mesela yine masa üstüne kaydedeyim. İstiklal Marşı olarak kaydediyorum. Çalışmamı sonlandırıyorum. Evet, bu derslik bu kadar. Ee, basit bir dersti. Görüşmek üzere.